Arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. Kontrol amaçlı girmiş olduğum Midas'ta bir anda bu Intama inşaatın hızlı yükselişini görünce bugün tavan olursa sat diye bir emir verdim. Şu anki durumumuz %41 nokta artıda, yani 1000 liralık almıştık zaten, yaklaşık 464 lira artıdayız. Şuradan da gördüğünüz gibi 202.40 yani bugünkü tavanı ve çok hızlı bir yükselişe başlamış. Şu anda da 7.4 yapmış durumda. Bu şekilde devam ederse tavan olma ihtimali var. Biz de satarız. Oradan karımızı almış gibi oluruz. Şuradan geçmişine baktığımız zaman evet, 27 Temmuz'da 1.12'lik almışız zaten. Birkaç kere de satmaya çalışmışız. Satamamışız. Dün de buna satış emri vermiştim. Tavan olursa sat diye. Tavan olmadı ama yükselmişti. Bugün de bayağı yükselmiş. Şu anda %7.5'ta. Aslında satılabilir yani %41 artıyı görmüşüz. Çok da açgözlü olmamak lazım. Bakalım neler olacak. Şimdi tavan olursa zaten satış emri diye videosunda girerim. Hisse Forum'a abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.